Ve şimdi Fexobit'e gidiyoruz. Sercan Yıldırım hazır ve bizi bekliyor. Kripto dünyası ile ilgili bu hafta oldukça önemli gelişmeleri geçtiğimiz haftalardan devrederek konuşmayı sürdürüyoruz. Sercan, hoş geldin yayınımıza. Ben bu girizgahı yaptım ama ABD Hazine Bakanı Yellen dahil herkes kripto dünyası ile ilgili bir şeyler söylüyor. Elindeki notlar ve detaylar neler, seni dinliyoruz.
Öncelikle merhaba. Evet, dediğimiz gibi geçen haftadan beri baktığımızda çok fazla volatilite ve çok fazla beklenenin üstünde yaşanan gelişmeler oldu. Piyasa tarafına baktığımızda sadece kripto tarafı değil, tüm makro tarafı da şu anda burayı ilgilendiriyor. Çünkü bakıldığında iki büyük platform dışında bir tane büyük platformun Konkordato ilan etmesinden dolayı satış baskıları çok fazla yükseldi ve bu anda da fiyatlara çok sert bir şekilde satış geldi. Yani geçen hafta biz konuştuğumuzda fiyatlar 21 binden 19 bine inmişken yaklaşık %25 bir kayıp yaşayarak 15.500 seviyesine kadar geldi. Bu da tabii ki Bitcoin ve kripto borsasında ve kripto dünyasında hızlı bir satış baskısı yarattı ve aşağı doğru gerileme yaşandı. Ama tabii ki o haftanın arkasında aslında iyi bir olay daha yaşadık. Çünkü aslında dolar endeksi Şubat'tan beri yükselen bir kanalı vardı. O kanalı kırdı ve tekrar aslında Cuma günü ve Perşembe günü biraz piyasaya bir kan geldi ve tekrardan bir yukarı doğru yükseliş oldu. Aslında S&P 500'e baktığımızda 7.49'luk bir kapanış yaptı. Bunun Bitcoin'le betasına baktığımızda %20, %30'luk bir yükseliş beklerken aslında bu bir Concordato olayı olmasaydı, aslında bir bank run olayı olmasaydı eğer bir platformda biz belki de bugün şimdi 16 binlere değil ama 24 bin, 25 bin dolarları konuşabilirdik. Şu anda piyasa durumuna şöyle bir baktığımızda Bitcoin 16.700 civarında şu anda seyrini koruyor. Piyasa 724 milyar dolara kadar geriledi. Ama şu anda baktığımız zaman aslında alımlar da beraber geliyor. Ethereum tarafına baktığımızda da şu anda 1261 dolar civarında destek almaya çalışıyor. Piyasalar şu anda aslında yön bulmaya çalışıyor. Müthiş bir satış baskısı var. Çünkü yaşanan olaydan dolayı banka olayları yaşanıyor ve borsalardan ciddi bir para çıkışı var. Baktığımız zaman da zincir üstü metriklerinde 73 bin Bitcoin şu andaki fiyat karşılığını denklediğim zaman da 1.2 milyar dolarlık bir borsadan çıkış var. Lakin bu kadar çok çıkış olmasına da rağmen aslında fonlamaların giriş olduğunu görüyoruz. Gene zincir üstü metriğine baktığımda yaklaşık olarak 41 milyar dolarlık bir giriş var. Aslında piyasaya da şu anda incelediğimizde %63'lük bir artış gösteren bir serum var. Çünkü geçen hafta çok fazla değer kaybeden aslında coinler tekrardan bu fon girişle beraber tekrardan yukarı doğru yükselmeye başladığını gördük. Şu anda piyasada bir satış baskısı hakim.
Ve şu anda borsalar şu anda yeni bir metrik üzerine çalışıyor. Proof of Reserve. Yani aslında elinde tutmuş oldukları liability'leri ve karşılıkları gösterme kararları aldılar. Çünkü yaşanan bu olay aslında biraz daha volatiliteyi tetikleyen bir olay oldu. Tekrardan güven gelmesi için bu şekilde metrikler çıkarılıp bu şekilde ilerlemeler yapılacak. Tabii ki bu tip case'ler karşı karşıya kalsak da alımların ve fiyatlamaların yukarı çıktığını görüyoruz. Şu anda şimdi piyasalar bu şekilde devam ediyor. Son bir bilgi daha da vereyim. Yaklaşık olarak son bir zincir kilometresine baktığımızda 1,5 milyon dolar üzeri alımlar ciddi bir şekilde arttı. Yani aslında dedim piyasayı incelediğimizde %25'lik bir kayıp var, doğru. Ama aynı şekilde 10.000 adet Bitcoin alan, yani aslında 10.000'den fazla adres bulunduranların sayısı bir anda arttı. Şu anki fiyatına baktığımızda da 1,5 milyon dolarlık aslında alımlar da geliyor. Bunlarda %25'lik bir artış var. Yani aslında her düşüşün de bir fırsat olduğu şeklinde düşen yatırımcılar bulunuyor. Piyasa şu anda tabii ki hala negatif devam etse de yatar bir seyir devam edip yukarı yükselmeye çalışacak diye değerlendireyim. Piyasa şu anda çok volatil. Kısaca böyle özetleyeyim.
Fexobit Hazine ve Araştırma Müdürü Sercan Yıldırım, çok teşekkür ediyorum paylaştığın detaylar için, kolaylıklar diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim.